Has Bahçenin Gülleri, Sivas Masalları, Ana Ali Kız. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Az söylemesi sevap, çok söylemesi günahmış. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir yerde bir köy varmış. Bu köyde iki kardeş yaşarmış. Gel zaman git zaman bu kardeşler evlenmişler. Büyük olanın 5 oğlu, küçük olanın da 5 kızı olmuş. Taş ufağı değil ya adam ufağı, bu çocuklar zaman geçtikçe büyümüşler. Aradan bir zaman geçmiş, büyük kardeş zengin olmuş, küçük kardeşin şansı pek yaver gitmemiş. O da fakir kalmış. Büyük kardeş ne zaman küçüğü yanına gelse, "Hoş geldin kızlar babası" dermiş. Küçük kardeş de buna çok üzülürmüş. Bu laf günlerce içinden çıkmaz, üzgün üzgün dolaşırmış. Allah'ın kendisine bir erkek evlat vermediğini üzülür dururmuş. Sade kendi üzülse iyi, ailedeki herkes bu duruma üzülürmüş. Adamın küçük kızı çok akıllıymış. Babasını sevindirmek için çareler arar dururmuş. Bir gün aklına bir şey gelmiş. Doğruca babasının yanına gelmiş, ona, "Babacığım niye bu kadar düşünüyorsun? Niye canını sıkıyorsun? Kendini heder ediyorsun? Benim aklıma bir şey geldi. Git emmime söyle. Onun küçük oğluyla ticarete çıkayım. Kim karlı dönerse onun babası övünsün" demiş. Babası kızın teklifini yerinde bulmuş. Çünkü kızına çok güveniyormuş. Kızını öpmüş, okşamış. Sonra da büyük kardeşinin yanına gitmiş. Kızının dediklerini söylemiş. Büyük kardeşi hem oğluna hem de zenginliğine güvenerek kabul etmiş. Gün kararlaştırmış, ayrılmışlar. Derken efendim gün gelmiş çatmış. Kız yırtık pırtık bir torba bulmuş, içine azığını koymuş, torbasını da değneğine takmış, emmisinin oğlunun yanına gelmiş. Ha, kızın bir de Sır Fino adında bir köpeği varmış. Bu kızdan başkasına görünmez, olmadık işleri yapar, kızla insan gibi konuşurmuş. Oğlanlar babası ise oğlunun cebine kızıl bir altın lira, sırtına da halı bir heybe vermiş. Emmoğlu ile kız yola çıkmışlar, az gitmişler, uz gitmişler, gide gide bir kölün kenarına varmışlar. Orada biraz mola vermişler, azıklarını çıkarmış yemişler. Oğlanın aklına kızıl lira gelmiş. Kıza poz satmak istemiş, kızıl lirayı eline almış, hop aşağı hop yukarı derken lirayı göle düşürmüş. Oğlan yana yakıla lirayı aramaya başlamış. Kız, "Emmoğlu benim azığım bitti. Şurada bir köye varıp iş arayacağım. Haydi hoşça kal" demiş.
Kız böyle dedikten sonra oğlanın yanından ayrılmış, köye doğru yola çıkmış, köye girmeden önce kılığını kıyafetini değiştirmiş, erkek kılığına girmiş. Köye gelince orada burada dolaşmaya, gezmeye başlamış. Derken bir demirciye gitmiş, iş istemiş. Anam babam öldü, ortada kaldım, hiç kimsem yok, bana bir iş ver demiş. Demirci bunu acımış, yanına almış, kız kendini Ali diye tanıtmış. Adı olmuş Ali. Gel Ali, git Ali. Neyse bu burada epeyce çalışmış, para biriktirmiş. Meğer efendim o ülkenin padişahının bir oğlu varmış. Bu oğlan da demircinin yanına sık sık gelir gidermiş. Yine bir gün demircinin yanına gelmiş, bakmış ki kız gibi bir oğlan. Demirciye, bu senin çırağın mı? Demirci de, evet yeni işe aldım demiş. Senin şehzade, senin bu çırak hiç erkeğe benzemiyor. Sakın erkek kılığına girmiş kız olmasın demiş. Demirci, hayır şehzadem, bu gariban bir erkek, adı da Ali. Anası babası ölmüş, ortada kalmış. Yanıma geldi, iş istedi, ben de acıdım, işe aldım. Ama aldığı parayı hak ediyor, çok dürüst biri demiş. Fakat şehzade buna inanmamış. Gel zaman git zaman Ali ile arkadaşlık kurmuş. Ali'nin güzelliği şehzadeyi büyülemiş. İstemeden de olsa Ali'ye aşık olmuş. Yemeden içmeden kesilmiş, gezen bir ölü haline gelmiş. Anası onun bu haline pek üzülmüş, yanına çağırmış, derdini sormuş. O da anlatmış. Anası, oğlum anlattığına göre Ali erkek, ona nasıl aşık olursun demiş. O zaman şehzade, ela gözü, kız gözü, yaktı yandırdı bizi, kolu bilezik, parmağı yüzük izi. Ana Ali kız, ana Ali kız. Bunu duyan anası derin düşünceye dalmış. Bir zaman sonra oğluna, gözümün karası, ciğerimin yarası oğul. Ali'yi al, İnci Dağı'na götür. Eğer kız ise oradaki incilere sarılır. Yok eğer oğlansa kılıçlara, silahlara sarılır. Böylece sen de kim olduğunu öğrenirsin demiş. Şehzade hemen atına atlamış, atı köye sürmüş. Biz verelim haberi Ali'den. Hani kızın bir sır finosu vardı ya, işte o fino şehzade ile anası arasında geçen konuşmaları duymuş. Kıza söylemiş. Kız demiş ki, şehzade ile beraber İnci Dağı'na gideceksiniz. Oraya gittiğin zaman oradaki kılıçlardan, kalkanlardan al. Sakın ha incilere elini uzatma. Ben sana öyle bir çarık yaparım ki beğendiğin incilerin üstüne bastığın zaman o onları toplar, bir sürü incin olur.
Neyse uzatmayalım, şehzade gelmiş, Ali'yi almış, beraber İnci Dağı'na gitmişler. Kız Sırfino'nun dediklerini hatırlamış, incilere dönüp bakmamış bile. Ama beğendiği incilerin üstüne bastıkça sihirli çarık incileri toplamış. Şehzade Ali'nin kız olup olmadığını anlamak için, Ali bak burada ne güzel inciler var, İstediğin kadar topla, hepsi senin olsun demiş. Ali de, şehzadem ben bir erkeğim, İncileri toplayayım da ne yapayım, onlar ancak kızlara yakışır. Bak bu tarafta ne güzel kılıçlar var, bize bunlar yaraşır demiş. Ali'nin dedikleri şehzadeyi hayal kırıklığına uğratmış, sanki gündüzü gece olmuş, olup biteni anasına anlatmak için sabırsızlanıyormuş. Fakat belki işe yarar diye Ali'nin dişlerinin arasına bir tane inci yerleştirmiş. Sonra da doğruca anasının yanına gitmiş, olanları anlatmış. Anası, oğlum sen de gördün ki Ali erkek. Eğer bir kız olsaydı incileri alırdı. İmkanı yok. Hiçbir kız o incilerden almadan edemezdi. Hiç değilse birkaç tane alırdı demiş. Şehzadenin umutları boşa çıkmış, gönlü yine permeperişan olmuş, günden güne zayıflamış. Anasını ne zaman görse, ela gözü kız gözü, yaktı yandırdı bizi. Kolu bilezik, parmağı yüzük izi. Ana Ali kız, ana Ali kız dermiş. Hanım Sultan oğlunun bu durumuna çok üzülmüş, aklına bir çare daha gelmiş. Şehzadeye, bak oğlum Ali'yi bu sefer de güller bahçesine götür. Güllerden bir yatak yapın, üstüne yatın. Eğer Ali kız ise güller solar, erkekse solmaz. Sen de merakından kurtarırsın demiş. Şehzade bir kere daha umutlanmış, Ali'nin yanına gelmek için yola koyulmuş. Biz gelelim Ali'ye. İnci Dağı'ndan döndükten sonra Sırfino kızın çarığındaki incileri tek tek toplamış, çuvallara koymuş. Öyle çok inci varmış ki bu çuvalları ancak bir deve kervanı taşıyabilirmiş. Bu arada Sırfino Ali'ye sabahleyin şehzade ile anası arasında geçen konuşmaları anlatmış. Arkasından da Ali'ye, beraber güller bahçesine gidin. Güllerden bir yatak yapın, yatın. Ben sana yattığın yerin yanındaki ırmaktan taze güller getiririm. Sen buruşan solan gülleri at, yerine benim getirdiğim taze gülleri koy, üzerine de birkaç kere yuvarlan, sonra da şehzadeyi uyandır demiş.
Ertesi gün şehzade köye gelmiş, Ali'yi alıp güller bahçesine götürmüş. Önce bahçeyi gezdirmiş, derken akşam olmuş, kendilerine güllerden bir yatak yapmış, üzerine uzanmışlar, sabaha kadar burada yatmışlar. Sabah olunca Ali uyanmış, bakmış ki kendinin yattığı yerdeki güller solmuş. Hemen ırmağa bakmış, ırmağın yüzünde taze güllerin geldiğini görmüş. Taze gülleri toplamış, solan gülleri kaldırıp ırmağa atmış, ırmak bu gülleri almış götürmüş, bunların yerine Sırfino'nun gönderdiği taze gülleri koymuş. Yalandan üzerinde yuvarlanmış, bir sağa bir sola, güller hafifçe ezilmiş, sanki üzerinde yatılmış gibi olmuş. Kız ondan sonra şehzadeye, "Kalk şehzadem, sabah oldu" demiş. Şehzade uyanır uyanmaz kızın yattığı yere bakmış, bakmış ki güller kendi yattığı yerdeki güllerden daha taze durmuyor mu? Yine içi yanmış, belli etmemiş, bahçeyi biraz daha gezdikten sonra ayrılmışlar. Ali değirmenci dükkanına, şehzade de saraya dönmüş. Ali akşam olunca Sırfino ile dertleşmiş. Şehzadeye aşık olduğunu fakat babasına verdiği söz yüzünden köye döneceğini söylemiş. Köylerine dönmeye karar vermişler. Hemen hazırlıkları başlamış. Ali bir de şehzadeyi gidip Allah'a ısmarladık diyeyim demiş. Doğruca saraya gitmiş. Vedalaşmadan önce Şehzade Ali'ye birkaç deve yükü inci vermiş. Ali tam ayrılacakları sırada şehzadenin ayakkabısına bir kağıt koymuş. Kağıtta şunlar yazılıymış. Beyoğlu'nun beyliğine, gül soktum terliğine, kız geldim, kız gidiyorum, vay senin erliğine. Neyse efendim, Ali köye dönmüş, demirciyle de vedalaşmış, Sırfino ile kendi köylerine doğru yola çıkmışlar. Sırfino Ali'ye, "Ali sen yırtık torbanı al, tek başına dön. Ben de senin arkandan inci yüklü develerle gelirim" demiş. Ali kılık kıyafetini değişmiş, eski elbisesini giymiş, azık torbasını da değneğinin ucuna takmış yola düşmüş, gide gide gölün kenarına gelmiş. Bakmış ki emmoğlu hala gölü karıştırıyor. O gölde kızıl lirasını ararken gölden çıkan yılanlar oğlanın halı heybesine dolmuş. Kız bunları görmüş fakat hiç ses çıkarmamış. Emmoğluna, "Boş ver be emmoğlu, ben de hiçbir şey kazanamadım. Artık köyümüze dönelim. Hiç kız çocuğuna iş verirler mi? Köye dönünce beni kız başıma gurbete gönderen anamın babamın burnundan getireceğim" demiş. Oğlan kızın sözlerine kanmış, lirayı aramaktan vazgeçmiş, beraber yola düşmüşler. Kızla oğlan önde, Sırfino da inci yüklü develerle arkadan geliyormuş. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler derken köylerine varmışlar.
Bunlar daha köye dönmeden köylüler geleceklerini haber almışlar. Bunları davul zurnayla karşılamışlar. Kızla oğlan meydanın orta yerine durmuşlar. Oğlan kârını göstermek için heybesini dökmüş. Dökünce yılanlar, çıyanlar düşmüş. Ortalığa yayılmış. Herkes bir tarafa kaçmış. Biraz sonra ortalık sakinlemiş. Herkes olduğu yerden çıkmış. Kızın kârını merak ediyorlarmış. Tam o sırada köyün girişinde bir deve kervanı görünmüş. Kervan gelmiş, kızın babasının evinin önünde durmuş. Çuvallarla incileri gören köylülerin ağzı bir karış açık kalmış. Buna dayanamayan oğlanlar babasının kalbi durmuş. 5 erkek kardeş de babalarını toprağa verip köyden ayrılmışlar. Kızlar babası artık bir oğlu olmadığı için üzülmüyormuş. Kızın getirdiği incilerle güzel bir saray yaptırmış, köydeki fakir fukaraya yardım etmiş. Herkesin sevdiği saydığı biri olmuş. Efendim lafı uzatmayalım, tadında bırakıp şehzadeye dönelim. Şehzade sabah kalkmış, ayakkabının içindeki kağıdı görünce hemen almış okumuş. Beyoğlu'nun beyliğine, gül soktum terliğine, kız geldim, kız gidiyorum, vay senin erliğine. Bunu okuyan şehzade beyninden vurulmuşa dönmüş. Ne sevinebilmiş ne üzünebilmiş. Doğruca hanım sultanın yanına gitmiş, kağıtta yazılanları ona okumuş. Sonra da anasına, ela gözü kız gözü, yaktı yandırdı bizi. Kolu bilezik, parmağı yüzük izi, demedim mi ana Ali kız demiş. Ana oğul baş başa günlerce düşünmüşler. Oğlan günden güne erimiş akmış. O sırada anasının aklına bir fikir gelmiş. Şehzadeye, oğlum sen bana İnci Dağı'na gittiğimiz zaman hiç inci almadı. Ben de onun dişine zorla bir inci koymasını kabul ettim demiştin değil mi? Evet demiştin. Şimdi sen peşine 20-30 deve yükü inci al. Her gülen güzele bir avuç inci diye bağır. Bütün ülkeyi dolaş. Ali'yi dişindeki inciden tanırsın. O zaman babasından kızı ister alır gelirsin demiş. Şehzade anasının dediklerini yapmış. 20-30 deve yükü inciyle yola düşmüş. Gittiği her yerde her gülen güzele bir avuç inci diye bağırmış. Biz haberi verelim kızdan. Kız çok güzel olduğu için kapılardan dünür eksik olmuyormuş. Ne beyler ne paşalar gelmiş ama kızın gönlü şehzadede olduğu için kimseleri kabul etmemiş. Kız istemediği için babası da kimseye vermiyormuş. Günlerden bir gün şehzadenin yolu bu köye uğramış. Her gülen güzele bir avuç inci, her gülen güzele bir avuç inci diye bağırırken kızın hizmetçileri bunu duymuş, koşa koşa gelmiş kıza haber vermişler.
Siz de gülün de bir avuç inci de biz alalım demişler. Kız hizmetçileri kırmamış, pencereye çıkmış, kervanın gelmesini beklemiş. Nihayet kervan gelmiş, evin önünde durmuş. Her gülen güzele bir avuç inci diye bağıran şehzadeyi kıyafet değiştirdiği için tanıyamamış. Kız gülmüş. Bunu gören şehzadenin yüreği yerinden oynamış. Hemen atından inmiş, kızın yanına gitmiş. Kız şehzadeyi görünce boynuna atılmış, hasretle sarılmışlar. Şehzade hemen kızın babasının yanına çıkmış. Ben bu ülkenin padişahının oğluyum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını senden istemeye geldim demiş. Babası kızına sormuş, şehzadeye dönmüş, peki demiş. Şehzade inci yüklü develeri kızın babasına düğün hediyesi olarak vermiş. Bunlar 40 gün 40 gece toy düğün yapıp evlenmişler. Onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine.